Merhabalar. Bugün Avi Avdan Kohen'le birlikteyiz. Ankara'yı konuşuyoruz ve şimdi Ankara'daki yaşamış olduğu yıllarla ilgili bazı resimler üzerine beraber sohbetimize devam edeceğiz. Şu anda bir resim görüyoruz. Biraz bize bahsedebilir misiniz? Bu resim nerede çekildi ve biliyoruz ki siz Ankara'da sinagogda dini işleri yürüten bir kişiydiniz. Bu resmi biraz anlatabilir misiniz bize?
Bu resim şeyde gördüğünüz gibi, arka taraftaki tabloda gördüğünüz gibi Anerot Alalu Kodeşim, yani Hanuka bayramında çekilmiştir. Hanuka, gerek Hanuka, gerek Purim, gerek Şavuot bayramlarında ben çocuklarla beraber geniş geniş şekilde 2 saatlik bir program yapardık. Eğlence programı yapardık. Şarkılarıyla, konuşmalarıyla ve onların sonunda da ben kendim bir konuşma yapardım. O günkü günün ehemmiyetini anlatan bu konuşmalarımdan biridir.
Çok güzel. Burada bir resim var. Bu resmi biraz bize anlatabilir misiniz? Bu resimde sol tarafta sizi görüyoruz. Ortadaki ve yanındaki kişiler kimlerdir?
Ortadaki benim zamanımdaki İsrail sefiri Ankara'da Daniel Laor, rahmetli. Yanındaki de askeri başkan, askeri birliği, askerlerin temsilcisi.
Bu resmin çekildiği yer
Sefaretin bahçesi.
konsolosluğun olduğu yerde mi?
Sefaretin bahçesi.
Sefaretin bahçesi. O zaman
Çankaya'da sefaretin bahçesi.
Çankaya'da mı bulunuyordu İsrail Büyükelçiliği?
Halen de orada, halen de orada. Ve bu size söyleyeyim, bu anda oraya bir kadın gitti bizi temsil eden.
Kaç senesiydi bu resim? Hatırlıyor musunuz?
Bu aşağı yukarı 66, 67, 68, artık tam olarak şey demeyeceğim, 67, 68 senelerindeydi.
Sizin orada 6 sene kadar bulunduğunuzu biliyoruz. Hep aynı sefir miydi? Değişti mi yoksa?
Hayır, ilk başta Moshe Sasson vardı. Moshe Sasson'dan sonra Daniel Laor geldi ve ben yalnız ikisini tanıdım.
Anladım.
Moshe Sasson ilk beni karşılayandı. İlk olarak resmi olarak temasta olduğum insandı.
Burada da zannedersem sefirin kendisiyle bir konuşma yapıyorsunuz galiba.
Daniel Laor. Laor.
Bu bulunduğunuz mekan sefaretin içindeki
Evet, içinde, sefaretin içinde.
çok güzel. Bu bir kutlama mıydı?
Evet.
Hatırlıyor musunuz?
Evet, Yom Ha'atzmaut şeyinde içeri girdik, dışarı çıktık. O gün, bugün bilmiyorum yaparlar mı bunu? Yom Ha'atzmaut'ta ciddi bir merasim yapılır ve yalnız bizim yok, ben resmi olarak gelirdim oraya, hahamı olarak. Fakat Türkler de gelirdi, gazeteciler de gelirdi, belediyeden, devletten herkes oraya davetli olarak gelirler.
Çok güzel.
Bugün bilmiyorum.
Yine zannedersem aynı vesileyle gittiğiniz yerden bir resim.
Evet. Evet. Aynı şekilde ben geliyorum. Bunlar sefaretteki adamlardır. Sefir de başlar.
Orada çalışan personel diyebiliriz.
Evet, personel, çalışan, nasıl denir, müsteşar vesaire vesaire her branşa göre.
Evet. Burada da enteresan bir resim var. Bu resim nerede çekildi?
Bu kıyıda sinagogda çekildi.
Ankara'daki sinagogda çekildi.
Ankara'daki sinagogda bu gördüğünüz resmi giyili adam Ankara'daki Amerikan üssünün Yahudilerle ilgili hahambaşısıdır. Hahambaşı. İşte orada da askerlik vazifesi olarak aynı zamanda hahamlık da yapar. Yalnız askere göre, yalnız askerlik için. Ve Rosh Hashanah ve Kipur için resmi bir şeyleri yoktu, sefer toraları yoktu. Benimle konuştu. Vallahi mesela bir sefer tora ve hakiki bir sefer. Onlar gerçi sefer tora vardı fakat kağıttan ki o Rosh Hashanah ve Kipur için o da kabul etmek istememişti. Ve ben kendisine Rosh Hashanah ve Kipur için geçici olarak bir sefer tora takdim ettim.
Bayram merasimi için sinagoga geldiklerinde çekilmiş bir resim bu.
Evet. Ben ona şeydim, sinagogdan
Ve o üstte görev yapan askerler.
askerler, evet.
Çok enteresan.
Sağ taraftaki bu gözlüklü de onun yaveri. El Sammas yani <laughs> dediğimiz.
Anladım.
Sammas. O da asker.
Burada bir resim var. Bu resmi biraz anlatabilir misiniz? Kimlerdir bu resimdekiler?
Resim benim evdedir. Aile toplantısı.
Siz buradasınız.
Evet.
Oku görebiliyorsunuz değil mi?
Tabii. Bu arada aşağıda gördüğünüz sağ tarafta gözlük, bu taraftaki Yusuf Tezman rahmetli.
Siz buradasınız.
Bu adam Ankara hepsi bunlar Yusuf Tezman ve Kemal Mukadder.
Ankaralıydı kendisi.
Bu Kemal, yandaki Kemal Mukadder'dir, evet.
Evet.
Erol'un babası rahmetli Erol'un babası. Ve bunlar bu cemaatin başkanlarıydı. Resmi başkanı Yusuf Tezman, fakat günlük her şeyin daha başkanı olan Kemal Mukadder'di. Onlar idare ederler bütün bu kıyıları. Sol tarafta gördüğünüz bu gözlükçü kardeşler, arkadaş neyse, hahamın, Amerikalı hahamın o Şambaş dediğim adam.
Bu ayakta duran gözlüklü bey.
Bu bir Amerikan şirketi vardı. Amerika'ya ait, Amerikalılara ait bir şirket vardı. Oradaki mali müşavirdi bu arkadaş.
Çok enteresan.
Ve dindardı kendisi. Her cumartesi bana gelirdi. Yayan yemek yemeye.
Çok enteresan. Burada yine çok enteresan bir resim var. Siz bize bahsetmiştiniz ki Ankara'daki görev yaptığınız süre içinde şofetlik yaptınız. Doğru.
Şohet. Şohet.
Şohen.
Evet. Şofet değil, şohet. Ve biliyorsunuz.
Ve bilmeyenler için izah edebilir misiniz?
Tabii. Bizim adetlerimize göre Rosh Hashanah ile Kipur arasında yeş kaparot verir, kaparot kesilir. İstanbul'da yalnız kaparot kesilirdi. Burada artık kaparot kesilmiyor, para veriliyor. Kapara. Fakat ben Ankara'da 200-300 tane tavuk keserdim bir günde kapara için. Şimdi bunları biz Yahudiler yemezdik. Ne yapardık bunları? Aynı gün bir şey şirketi vardı. Nakliye şirketi vardı. Yavuz, hayır, sana söyleyeceğim. Onlarla İstanbul'daki şeye yollardık. Hastaneye. Balat'taki hastaneye yollardık ki onların malı olsun.
Hastane.
Ve aynı gün soğuk olarak şeyle Ankara, İstanbul'a yollardık. Bütün bu
Yani kaporot dediğiniz zaman adak.
adak, belki pardon.
Adak.
Kan üstünde dolaştırılır. Efendimize kapı. <laughs>
Ve sizin bulunduğunuz dönemde biliyoruz ki Yahudiler kaşeruta bakarlar.
Evet.
Birçoğu kaşeruta bakar. Bakmayan da vardır.
Var.
Siz oradaki böyle bir kasap var mıydı? Bu kasap içinde etleri kontrol edip bu görevi de yapar mıydınız?
Bu benim görevlerimden bir tanesiydi. Şimdi nasıl olurdu bu? Her salı günü ben mezbahaya giderdim. Bu kasapla beraber. Anlaştığımız bir kasap vardı.
Bu arada mezba dediğiniz neredeydi?
Ankara'nın
Bu resmin görüldüğü yer.
Arkan yok. Bu Keylan'ın bahçesindedir.
Bu ayrı bir yerdi. Bu adakla ilgili olan yer ayrı bir yer.
Bu ayrı bir yer. Ve ben de bu mezbaha dediğimiz Ankara'nın bir parçası haricinde özel bir kesimhaneydi.
Bir çiftlik gibi bir yer diyelim.
Ve bütün kasaplar falan hep oraya gelir. Benim kasabımda, benim çalışmak, benim bana ait olan kasap beraber giderdik. O hayvanlardan canlı bir tane iki tane inek seçerdi. İki üç tane de kuzu falan seçerdi. Ve bunları celepten satın alırdı. Onları satın alırdı. Ve kesilmeye gelirdi. Ben keserdim. Kestikten sonra şimdi bizim kaşer için yalnız kesmekle değil. Kesmeden evvel bıçağı düzenlemek lazım. Kestikten sonra daha bütün şeyleri, bütün kısımları içerideyken kontrol etmek lazım. Ondan sonra yukarıda kontrol etmek lazım. Ben bütün bunları yaptıktan sonra her şeyin doğru olduğunu gördüğüm anda o zaman derisi çıkarılır vesaire vesaire. Ve ben yalnız vücudunun üst tarafına mühür vururdum. Alt tarafına biz yemezdik. Yani bu tarafını biz yemezdik. Ve bu şey taraflar, mühürlü olan taraflar benim beraber geldiğim kasapla beraber dükkana girerdi. Ve ben mümkün olduğu kadar fazla mühür koyardım ki yani acaba burada var mıydı, burada yok muydu diye. Zaten kasap da ikiye ayırırdı o hayvanı. Aşağısı ve yüksekti diye. Sen şimdi oraya gitmek istiyorsun, kaşe dedim, görüyorsun ki hepsi mühürlü. Oradan istediğin pirzolayı alırsın, her şeyini alırsın. Aşağısını istersen alırsın. Fakat yani oraya mühür koymazdım ben.
Evet, kasap bu arada neredeydi? Hatırlıyor musunuz? Hangi şehirdeydi?
Şehrin içinde tabii Yenişehir'de. Kızılay'ın yanında. Kızılay'ın yanında.
Yenişehir'deydi.
Tabii. Kızılay'ın yanında bir dükkanı vardı ve efendi bir adam, hürmet eden bir adam, katakul yapmak istemeyen bir adam.
O zamanlar kaşerut eti satan yalnız bir kasap vardı anılmıyorsam.
Bu kadar. Ve haftada 2 gün ha. Bütün et gelir, millet alan alan alır ve gitti bitti.
Haftada 2 gün. Çok enteresan.
Hafta.
Burada bir resim var. Zannedersem bu da sinagogun içinde çekilmiş bir resim.
Bu düğün korusu.
Bu düğün korosu sizin döneminizde kurulmuş bir koro muydu yoksa gittiğiniz zaman var mıydı?
Evet, evet. Bir dakika, bir dakika. Sana söyleyeceğim başka bir şey daha var burada. Sen bu tarafı görmüyorsun. Bunun yanındakini görüyor musun? Seni nasıl yürütebilirim ben öbür tarafa?
Bu resim
Aa, tamam, yine yürüttüm. Bu kimdir biliyor musun bu?
sol taraf, sağ taraf nereden bahsediyorsun?
Sağ taraftaki bu siyah elbiseli kravatlı. Bu.
Bu taraf, baştaki.
Aha bu. Evet, kimdir o? Yuda Yürüm.
Profesör Yuda Yürü.
Profesör Yuda Yürüm. Son olarak onun düğününü yaptım ben Ankara'da 71'in başında.
Çok güzel.
Ben buraya gelmeden 2-3 hafta evvelinden ayrıldım Ankara'dan. İstanbul'a geldim. Kayınpederin evinde şöyle geçici olarak durdum. Fakat o hafta onun düğünü vardı. Onun düğünü için ya Cuma'dan gidip pazar döndüm. Pazar günkü düğünün son düğünün. Hanımı da biliyor bunu. Hanım yoktu burada fakat içi, öbür teresinde var. Dışarıdaki talebelerinde var.
Çok enteresan.
Ve çok çok efendi, çok efendi bir poem.
Bu düğün korosuydu. Düğünlerde böyle bir koro şarkı söylerdi.
Benim hanım biliyor musun? Biliyor musun benim hanım bu. <laughs>
Evet. Çok güzel. Çok enteresan.
Diğerleri de arkadaşlar. Erol da burada bak dikkat et bir dakika getirebilirsin. Bak Erol burada. Erol Mukatel.
Burada evet görüyorum.
Talebeler işte ne yapacağız?
<laughs> Burada yine sinagogun içinden çekilmiş bir resim galiba.
Sinagogun içinde.
Bunu anlatabilir misiniz biraz?
Mausur, Mahusur diye. Ve ben keman çalardım bir parçacık elinden geldiğince. Bir defa atraksiyon olsun diye kemanı götürdüm Tila'ya ve çocuklar koro bunları söylerken ben de kemanla iştirak ettim onlara.
Çok güzel. Yine burada bir bayram veya bir vesile mi vardı?
Evet, bayramdır. Bu koro var burada ve koroda bazılarına konuşma yapmaları için, diyalog yapması için yahut da sol yapması için bazı vazifeler, bütün bu yazılar bende halen burada. Bütün bu yazılar büyük bir dosyada. Yani bir defa görmek istersen Türkçe olarak hepsi.
Bu hangi bayramdı hatırlıyor musunuz?
Olsa olsa bu Hanuka bayramı olabilir.
Hanuka'da. Çok enteresan.
Hanuka bayramı. Ve ben de yanında ezbere konuştukları için ben yanında durayım. Getir o tarafa tekrar o resmi.
Evet, kontrol ediyordunuz konuşmaları herhalde.
Ha, burada evet. Bravo. Çünkü ezbere okuyorlar bunlar. Benim öğrettiğim. <laughs> Yanlış mı?
Burada gençleri görüyoruz. Biraz bu resimden bahseder misiniz?
Evet. Bu Erol'un erkek kardeşi. Bu burada daima bizde sizin şeyde yazar bu çocuk. Bu da şeyin, Erol, şeyin hanımı.
Bu Ankara'daki o zamanki gençler diyebilir miyiz?
Burada evet. Hepsiyle benim evimde buluşanlar, Sinan'da buluşanlar. Tabii hepsi. Ve ben
Çok güzel. Bu gözüken mekan sinagog mu yoksa eviniz mi?
Evet, Sinan'ın avlusu. Avlusu.
Avlusunda.
Evet.
Çok güzel. Yine burada bir bayramdan herhalde bahsediyor.
Hanuka bayramı nitekim 8 tane şey var, mum var burada. Ve mum tutan, yalnız mum tutmuyor, aynı zamanda temsil ettiği şeyi de konuşuyor. 7 tane, 8 tane mevzu şey diyorum, Hanuka ile ilgili. Herkese bir kısmını veriyorum. O sırası geldikçe o kendi kısmını söylüyor. Koroda şarkısını söylüyor. İkincisi kendisini söylüyor. Koroda ona göre şarkısını söylüyor. Bir saat süren bir merasimdi bunlar.
Çok güzel. Çok güzel. Bu da zannedersem aynı merasimden diyebilir miyiz?
Yaşar Yüce. Evet, Yaşar Yüce. Bu yalnız başına bir şey okuyor orada. Yaşar Yüce bu.
Çok güzel.
Sor arkadaşlarına göreceksin. Çok enteresan bir oğlan. Çok çok kıymetli bir oğlan. Bizim kıyılardaydı.
Burada gördüğümüz yine bir bayramdan bir kesit mi?
Koro. Koro. Biraz gördüğün şey koro böyle.
Koro. Yine korodan bahsediyoruz herhalde.
Evet, konuşuyorum orada. Evet.
Burada yine bir bayram herhalde. Ne bayramın?
Şavuot Bayramı. Gelinler Gelinler, herkes bak burada 10 emri veren şey var, levha var.
Şavuot Bayramı.
Görüyor musun?
Evet, evet.
Bütün kızların omuzlarında da çiçekler var. Hatta meyveler de koyduk içine falan filan.
Evet.
Ve her kız o 10 emrin her biri bir emrini şey diyor, temsil ediyor. Ve ona göre konuşuyor.
Çok güzel. Burada yine bir genç topluluk görüyoruz.
Bu ikinci sene geldiğimizden oraya İstanbul'dan bir grup bize geldi.
Bunlar da Ankaralı
Bunlar dans ettiler ha. Bu kızlar dans ettiler. Milli danslar.
folklor yaptılar.
Evet.
Bu grup İstanbul'dan mı gelmişler?
İstanbul'dan, hepsi İstanbul'dan. Bu benim hanım, bu da ben.
Çok, çok güzel.
Aynı grupla daha da ilave eden, daha da onlara yardımcı olanlar hep beraber otobüslerle şeye gittik, Anıtkabir'e gittik.
Bu Anıtkabir'de çekilmiş bir resim mi?
Çekilmiştir, evet.
Çok güzel.
Otobüslerle getirdik onları. Pazar günüydü.
Evet, bu aynı resim.
Bu Yusuf Ağlamaz, bilmiyorum bak. Yusuf Ağlamaz'ı biliyorsan bu Yusuf Ağlamaz.
Bu zannedersem.
Tabii tabii, genç genç.
Evet.
<laughs>
Okey. Evet, çok teşekkürler. Gerçekten resimlerle de bu tarihi mühürledik diyebiliriz.
Sağ ol.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ve ailenizle size nice uzun ve sağlıklı yıllar diliyoruz.
Sağ olun.
Katıldığınız için çok teşekkürler.
Sana da sonsuz başarılar, sağlık dolu ailenle beraber başarılar.
Amen. Teşekkürler.
Kol kabul.